Ne oldu?
Sorma ya. Baba bekleyin dedi ama Sadrettin delisini tutamadık. Daldı içeri, biz de peşinden girdik, ortalık karıştı. Sonra baba geldi, ihale bize kaldı tabii.
Kulaksız.
Kaçtı.
Poyraz bir bakar mısın?
Buyurun.
<clears throat> Senden bir ricam olacak. Şimdi kulaksız ortalarda dolanıyor ya, benim içim rahat etmedi. Ayşegül'ü takip etmeni istiyorum.
Ayşegül Hanım'ı. Ben, ben mi edeyim?
Evet, ne de olsa seni tanımıyor, daha kolay olur. Bir de özel bir ricam var. Ayşegül biriyle görüşüyor mu, görüşmüyor mu?
Sevgilisi gibi falan.
Ya evet, varsa bilmek isterim.
Tabii merak etmeyin bir şey. Ee, Bahri Bey'i aldığımız yerde oturuyor değil mi?
Evet. Bir şey olursa bana hemen haber verirsin.
Tamam tamam siz hiç merak etmeyin. Ben en ufak bir şeyde size haberdar ederim.
Tamam.
Bir şey yoksa gideyim ben.
Lütfen.
Ayşegül ne haber? İyi, sana doğru geliyorum da. Yemek yer miyiz? Tamam, şahane. Tamam.
Sema bizi yalnız bırak. Oğlum senin derdin ne? Ha? Senin sıkıntın ne? Niye sürekli kafana göre iş yapıyorsun sen? Niye benim lafımı dinlemiyorsun?
Ya baba ben artık çocuk değilim. Ben ne yaptığımı biliyorum.
Bence senin bir fikrin bile yok. En ufak bir fikrin bile yok. Bana bak Sadrettin. Oğlumsun diye kendini vazgeçilmez sanma. Mezarların içi kendini vazgeçilmez sananlarla dolu.
Ya ben hep hatalıyım, hep kusurluyum be baba. Sen ne zaman öğreneceksin bana güvenmeyi?
Sen adam olunca, lafımı dinlemeyi öğrenince... Şimdi çıktı söyle.
Kaç gündür göremedim sizi. Arabayı yaptırdık ama kaldı burada, buyurun.
Ya öyle oldu. Teşekkür ediyorum, zahmet oldu. Borcum ne kadar?
Ne demek Ayşegül Hanım? Zaten tanıdıktı, para almadı.
Teşekkürler. Görüşürüz.
İyi günler. Ee, ben buralarda oturan güzel bir bayanı arıyordum da.
Ha, e, bayan değildir o, kadındır.
İyi günler. Ee, ben buralarda oturan güzel bir kadını arıyordum da.
Ha. Nasıl bir güzellikten bahsediyoruz?
E işte.
E işte. Ha, yok ya, yanlış gelmişsiniz. Burada öyle biri yok.
Ha, tamam, teşekkürler. Yalnız siz de, siz de fena sayılmazsınız yani. İsterseniz gideceğiniz yere kadar bırakayım. Böyle şemsiyenizi de beklemeyin yol <laughs> kenarlarında.
Birader, utanmıyor musunuz bayan asılmaya?
Yalnız bayan değildir o, kadındır, kadın.
Yok yok, arkadaşım şaka yapıyordu.
Pardon Ayşegül Hanım.
<laughs> Allah'ım ya, atla. Şemsiyen de çok güzelmiş.
Evet, çok havalıdır.
Hayırdır? Özel biriyle buluşacaksın galiba.
Pardon ama nereden çıkardın?
Kıyafetler, saçlar, makyaj, ruj.
Sen e, benim güzel göründüğümü ima ediyorsun herhalde. Ayrıca evet, biriyle buluşacağım.
Şanslı adammış. Eminim o da yakışıklı, esprili, zeki, çevik ve ahlaklı birisidir.
Biz ona küstah, kibirli, serseri ve evet, biraz yakışıklı diyebiliriz.
Eminim bu biraz yakışıklı beyefendi de sana çok aşıktır.
Bilemiyorum. Henüz o aşamaya geldiğimizi düşünmüyorum.
Ya sana bir şey soracağım. Yanlış anlama yani, meraktan soruyorum tabii de.
Hı.
Sence hangi aşamadasınız?
Yani bilemiyorum. Biraz heyecan duyduğumu inkar edemem. Ama aklımı başımdan aldığını da söyleyemem.
Peki diyelim ki seni bir restorana götürdü. Herkesin içinde sana seni sevdiğini söyledi. Ne düşünürsün?
Budala.
Peki bir gün eve girdin. Her yer çiçeklerle kaplı, böyle yüzlerce rengarenk.
Sıradan.
Peki sinemaya gittiniz. Filmin en romantik yerinde elini tuttu, kulağına seni seviyorum dedi.
Liseli.
Peki beklemediğin bir anda tuttu öptü seni.
Hödük.
En sonunda artık sabrı taştı. Ağzını burnunu kırdı. Tuttu saçından bana bak lan dedi. Ya benimsin ya da kara toprağın.
He? İşte tam hayalimdeki erkek.
Hoş geldin kuzum. Nasıl geçti okul?
İyi.
Hadi sen şimdi gidip üstünü başını değiştir. Ben de sana bir şeyler hazırlayayım. Aç mısın?
Evet anne, çok açım.
Tamam, hemen hazırlatıyorum.
Gözleme yapar mısın? Ama sen yapacaksın.
Gözleme mi istiyorsun? <laughs> Tamam kuzucuğum, hemen yapıyorum.
Burada niye durduk?
Ya şu gidemediğim iş görüşmesi vardı ya, onun için.
Hmm. Ha tamam.
Yarım saate biter.
Tamam tamam bekliyorum ben.
Alo baba.
Oğlum neredesin? Merak ettim ya.
Baba sana önemli bir şey söylemem lazım.
Alo.
Baba?
Sinan.
Hay senin şarjına ben.
Hay Allah'ım ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.